Abdullah bin Amr anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi diyor, yatufu bil Kâbeti, Kabe'yi tavaf ederken gördüm ve şöyle diyordu. Kabe'ye hitaben diyordu ki, ey Kabe, sen ne güzelsin. Ey Kabe, kokun da ne güzeldir. Sen ne kadar yücesin. Kabe'ye bakarak Peygamber Efendimiz. Senin saygınlığın da ne kadar yücedir diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye bu şekilde hitapta bulunuyordu değerli kardeşlerim. Tabi bununla ilgili Hazreti İbrahim Hazreti Hacer'le evlenmiş, ondan İsmail aleyhisselam isminde değil mi bir çocuğu dünyaya gelmişti. Bir imtihandır, Allahu Teala'nın bir emridir. Hazreti İbrahim Hazreti Hacer'i ve oğlu İsmail'i alıp Mekke'ye, Allah'ın bir emriyle Mekke'ye, bugün Kabe'nin ve Zemzem kuyusunun, Zemzem'in olduğu bölgeye götürdü Hazreti İbrahim. O günlerde bu bölgede su bulunmadığından o Kabe'nin etrafında hiç kimse yaşamıyordu. Kimsecikler yoktu. İçi hurma dolu bir bohça, su dolu bir kırba ve emzikli bir çocukla Hacer annemiz oraya Hazreti İbrahim tarafından bırakıldı. Tam o Kabe'nin olduğu bölgeye. Daha sonra Hazreti İbrahim biraz uzaklaşınca Hacer annemiz dedi ki, ya İbrahim, ne insan ne de başka bir şey olan bu vadide bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Bu sözleri tekrarladı. Burada ne insan var, ne su var, ne bitki var. Bizi buraya bırakıp nereye gidiyorsun diye sordu. Bunu tekrar tekrar söylemiş Hacer annemiz. Bunun üzerine Hazreti İbrahim geri dönüp cevap vermiyor. Nihayet Hazreti Hacer diyor ki, sana bunu emreden Allah mı? Bunu sana Allah mı emretti? Benim ufacık bir çocukla üzerimizde biraz hurma, biraz su, bizi bırakıp gidiyorsun. Bunu sana Allah mı emretti deyince Hazreti İbrahim Aleyhisselam değerli kardeşlerim, evet bana bunu Allah emretti. Aldığı cevap ile değerli kardeşlerim Hacer annemiz ikna oldu.
Ve öyleyse Allah bizim yok olup gitmemize izin vermeyecektir. Bunu çünkü Allah emretti ve çocuğunun yanına, Hazreti İsmail'in yanına döndü. Hacer ve oğlu İsmail'den ayrılan İbrahim Aleyhisselam onlardan gözle görülemeyecek kadar uzaklaştı. Seniyye mevkisi var, biraz daha uzakta. O mevkiye gelince yüzünü bugünkü Kabe'nin, tam Kabe daha inşa edilmedi, bugünkü Kabe'nin bulunduğu noktaya döndü Hazreti İbrahim ve şöyle dua etti. Dedi ki, Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal ayet-i kerime, kutsal evinin, Kabe'nin yanında ekim bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbim, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini buraya meylet. Onları ürünlerinden rızıklandır. Burasını bereketli kıl. İnsanlar dünyanın her yerinden gelsinler buraya. Hazreti İbrahim'in o duası kabul oldu mu? Oldu değil mi? Nasıl o dua? Rabbi liyuqimus salate, ya Rabbi namazlarını kılsınlar. Fec'al efideten minen nas tehvi. İnsanlar gönüllerini oraya versin. Şu an bütün insanlar gönülleri Kabe'de değil mi? Değil mi? Su yok o dönemde. Bakın sadece zemzem var. Başka ekim var mı? Hiçbir şey yok. Ama dünyanın bütün meyveleri, dünyanın bütün rızıkları orada var mı? Var. Kış meyvesi var, yaz meyvesi var, bahar var. Her türlü meyve var. Allah orayı rızıklandırdı ve bereketli kıl dedi. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Hazreti İbrahim'in o duası kabul olundu. Şu an Mekke bereketli diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Aradan değerli kardeşlerim yıllar geçti. Daha sonra geçen zaman içinde aradan belli bir zaman geçti. İsmail Aleyhisselam ile birlikte kalan Hacer annemiz kırbasındaki su tükendi. Yani yıllar geçmedi. Biraz zaman geçti. Su tükendi. Hurma tükendi. Bir şey kalmadı. Suya ihtiyaç duyan Hacer annemiz daha sonra Allah'ın nişaneleri, yani yeryüzündeki sembolleri olarak nitelenecek olan etrafındaki iki tane yüksek tepe var. Bir tanesi Safa, diğeri Merve. İkisi arasında çaresiz bir şekilde su aramaya koyuldu. Biz ne yapıyoruz tavaf ettikten sonra? Gidenler bilir. Merve ile Safa arasında say yapıyoruz. Say. Safa'dan bir, Merve'ye bir, geri dönüş iki, tekrar Safa 3, Merve 3, 4, 5, 6, 7. Nerede bitiyor? Merve'de bitmiş oluyor.
İşte diyor su tükenince Hacer annemiz de bir Safa tepesine gidiyor. Ama o Safa tepesine çıkıyor, hiç kimseyi göremiyor. Acaba kimse var mı? Tekrar Safa tepesinden Merve'ye gidiyor. Tekrar değerli kardeşlerim tekrar bakıyor, hiç kimse var mı etrafa? Hiç kimseyi göremiyor. Bu şekilde gidip gelmeye devam ediyor. Ne arıyor? Su arıyor. Yani çocuğu susuzluktan ölmesin. Bu biraz Safa Merve arasındaki o mücadele, o gitme, o yorulma onu ifade ediyor değerli kardeşlerim. En sonda da Hacer Aleyhisselam bir ses işitiyor. Ve sese kulak veriyor. Ardından sesini işittirdin, eğer yapabileceksen bize yardım et diyor. Bu esnada zemzem suyunun bulunduğu yerde bir melek görünüyor. Melek topuğuyla yahut kanadıyla yeri kazıyor. Nihayet su görünüyor. Çıkan zemzem suyundan Hazreti Hacer içiyor ve oğlunu da içiriyor o zemzem suyundan. Suyu bir yandan avuçlarıyla kırbasına dolduruyor, bir yandan da zayi olmasın diye böyle çukur kazıyor. Ve değerli kardeşlerim bu durumu gören melek Hazreti Hacer'e diyor ki telef oluruz diye korkmayın. İşte şurası Allah'ın evidir. Kabe'nin olduğu tarafı gösteriyor. Onu bu çocukla babası inşa edecektir. Allah İbrahim ailesini zayi etmez. Ve değerli kardeşlerim rivayetlerde şöyle geçiyor. Eğer ki Hacer annemiz o suyu avuçlarıyla yapmasaydı, böyle çukur yapmasaydı o su akıp nehir olacaktı. Ama o çukur olduğu için o su, o zemzem sadece nereye has? Sadece Kabe'ye has. Kabe'nin tam yakınında bir kuyu var. Ebu Kubeys dağının da onun eteklerinde bir kuyu var. Bir de nerede var? Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu evin yakınında bir kuyu var. Zemzem kuyusu. Şu ana kadar dünyada, yeryüzünde bütün Müslümanlar elhamdülillah zemzeme nasip oluyor mu? Oluyor. Kim zemzemi diyor hangi niyetle içerse Allah o niyetini, o şifasını verir inşallah. Zemzem içerken ayrı bir dua var. Rabbim nasip eylesin değerli kardeşim. Sadece oraya has. Sadece Mekke'ye has bir zemzem değerli kardeşim. Aradan yıllar geçiyor. Aradan yıllar geçince İsmail Aleyhisselam büyüyor. Cürhüm kabilesinden bir kızla evleniyor İsmail Aleyhisselam. Hazreti İbrahim onları ziyarete geldiğinde evde İsmail Aleyhisselam göremiyor İsmail Aleyhisselam.
Daha sonra kendisini karşılayan Hazreti İsmail'in eşine oğlunun nerede olduğunu ve ne yiyip içtiklerini sorunca o diyor biz zemzemle idare ediyoruz. Bir de ava gidiyor. Avda ne yakalarsa onunla idare ediyoruz diyor. Hazreti İbrahim Allah'ım yiyecek ve içeceklerine bereket ver diye dua ediyor. İşte bu duaya atıfta bulunan Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Hazreti İbrahim'in bu duası nedeniyle Mekke'nin yiyecek ve içeceklerinde bereket vardır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hazreti İbrahim'in o duasını, değerli kardeşim, o duası şu anda izhar olmuştur. Avdaki oğlu İsmail'i göremeyen Hazreti İbrahim geri dönüyor. Ziyaret amacıyla tekrar geldiğinde Zemzem kuyusunun arka tarafında oklarını tamir eden Hazreti İsmail ile karşılaşıyor. Hazreti İbrahim, ey İsmail diyor, Rabbin kendisi için bir ev inşa etmemi bana emretti. Rabbim bir ev tam o Kabe'nin olduğu yere, vahiy ile Hazreti İbrahim'e haber veriliyor. O Kabe'nin tam olduğu yere bir ev inşa etmemizi Hazreti İbrahim ancak Allah senin de bu işte bana yardım etmemini emir buyurdu. Ayet-i kerimede öyle geçiyor. Ve iz yarfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail beraber Allah'ın evini, Kabe'yi ne yapıyorlar? İnşa ediyorlar. Allahu Teala'nın değerli kardeşlerim emriyle. Bunun üzerine Allah işte buraya bir ev inşa etmemi emretti. Tam Kabe'nin olduğu yere Allah tam bu bölgeye bir ev inşa etmemi, zira Rabbi ona Kabe'nin yerini göstermişti. Baba oğul birlikte Yüce Mevla tarafından değerli kardeşlerim Allah'ın evini, temelini inşaatı atıp duvarlarını yükseltmeye başladılar temelden. Daha sonra değerli kardeşlerim Hazreti İbrahim aleyhisselam taş getiriyor. Hazreti İbrahim de onu örüyordu. Duvarlar iyice yükselince makamı İbrahim'de bulunan taşı getirdi. Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim de onu basamak olarak kullanıp duvarları örmeye başladı. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'in Kabe'yi inşa etmesini, hani İbrahim İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükseltiyor. Ey Rabbimiz bizden bunu kabul eyle. Rabbena tekabbel minna. İnneke entes semi'ul alim. Ya Rabbim sen işitensin, her şeyi bilensin. Ve devam ediyor Hazreti İbrahim'in duasında. Rabbena veb'at fihim rasulen minhum yetlu aleyhim. Ve diyor buraya diyor işlerinden öyle birini gönder ki yetlu aleyhim ayati, senin ayetlerini okusun ve yüzekkihim, onları tezkiye etsin diye. Kim o? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşim. Hazreti İbrahim ile değil mi? Peygamber Efendimiz'e kadar o tevhid üzerinde kalmadı. Şirk bulaştırdılar. Kabe saygınlığını korudu. Ama etrafında ne vardı? Putlar vardı. İçinde ne vardı? Putlar vardı. İşte Hazreti İbrahim'in aleyhisselam o duası da kabul oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Kabe'nin son şeklini, dinin son halini değerli kardeşim elhamdülillah bize ulaştırdı. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine cümlemizi nail eylesin. Yine Kabe'yi yani Beyt-i Haram'ı insanların din ve dünya hayatlarını sürdürebilmesi için sebep kılan Yüce Rabbimiz onlar diyor Mescid-i Haram'dan alıkoyarken ve oranın bakımına ehil de değillerken Allah onlara ne diye azap etmesin ifadesiyle bu mekanın ayrıcalığına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerime dikkat çekmiştir. Mekke'yi insanların değil, Mekke'yi kim haram kılmıştır? Orayı haram bölgesi kılmıştır. Allah Celle Celaluhu bizzat değerli kardeşlerim o bölgeyi haram kılmıştır. Hatta müşrikler harem bölgesi, hatta müşrikler kendileriyle savaşmadıkça orada hiçbir şekilde savaşın helal olmayacağı, kan dökmenin, insanlara zarar vermenin, hayvanlara zarar vermenin, bitkiye dair zarar vermenin, kopartmanın değerli kardeşlerim haram olduğu o bölgeyi Allah Celle Celaluhu bizzat belirlemiştir. Hatta ayet-i kerimede buyuruyor ki Mekke'yi insanlar haram kılmadı. Hadis-i şerifte Allah haram kıldı. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiç kimse için orada kan dökmek ve ağaç kesmek helal değildir buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yeryüzünde ilk ibadet yeri neresidir? Değerli kardeşim Kabe'dir değil mi? Yüce Mevla tarafından mübarek ve hidayet kaynağı takdir edilmekte. Siz de makamı İbrahim'i kendinize namaz edinin ifadesiyle İbrahim'i gelenek sürdürülmekte. Yolculuğa gücü yetenlerin, imkanı olanların hac etmesi ömürde bir defa nedir? Değerli kardeşlerim farzdır. Ömürde bir defa Kabe'ye gitmek, orayı hac etmek gücü yetenlerin değerli kardeşlerim farzdır. Tabi şimdi sıra var, başvuranlar tabii ki var, gönlü orada olanlar var. İnsan gücü yettiğince ne yapar değerli kardeşlerim? Gitme gücünde, gitme durumunda bulunur. Rabbim kabul eylesin. Bakın cahiliye döneminde Kabe'de ne yapılıyordu? Cahiliye öyle bir değiştirdi ki oraya ne getirdi? Put getirdi. Oraya Kabe'nin içine getirdi. Kabe'nin değerli kardeşim etrafını dışarıdan gelenler çok affedersiniz üzerinde kıyafet yok, elbise yok, çıplak bir vaziyette tavaf ederlerdi. İşte elbise bulanlar, ihram bulanlar, İhramlı tavaf ederlerdi. Başka nasıl tavaf ederlerdi? Bir de ıslıklarla, mesela el çırparak tavaf ederlerdi. Islık çalarak tavaf ederlerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bütün bu uygulamaları hepsini kaldırdı. Mekke'yi, Kabe'nin içini ne yaptı? Putlardan temizledi. Hatta Kabe'nin içerisinde Hazreti İsa'nın figürü vardı. Hazreti İbrahim aleyhisselam ile Hazreti İsmail aleyhisselam bir resim vardı. O resim üzerine fal okları atıyorlardı. Peygamber Efendimiz Kabe'nin içerisini görünce vah dedi bu müşriklerin haline. Nasıl da Hazreti İbrahim'e, nasıl da Hazreti İsmail'e iftira atıyorlar da sanki onlar fal okları ile işlerini yapıyorlardı, onların resimlerini yaptı diye onlara yazıklar olsun diyerek onların bütün o resimlerin hepsini ne yaptı? Sildirdi. Hiçbir şey Kabe'nin içinde elhamdülillah bırakmadı. Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eylesin. Arafat'ı kendi haline döndürdü. Daha önce müşrikler, işte o eşraf kesim, onlarda da hac vardı. Hac için geliyorlardı oraya ama değiştirmişler. İçine put katmışlar, şirk katmışlar. Her şeyi de tevhidi kaldırmışlar. Allah'a ulaşmak için bizim putlara tapmamız lazım demişler. Arafat'ı vakfe yeri değil de Müzdelife'yi kendilerine vakfe yeri edinmişler. Arafat'ı değiştirmişler. Şeytan taşlamanın şeklini, her şeyi değerli kardeşlerim değiştirmişler. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son din İslam, Allah Celle Celaluhu değerli kardeşim bütün bunları ne yapmıştır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile değiştirmiştir. Şimdi hakiki manasıyla Arafat elhamdülillah, şimdi Kabe bütün şirkten temizlenmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? Şeytan veda haccında bundan sonra burada tapınma umudunu kaybetmiştir. Kıyamete kadar tabi, kıyamete kadar putlardan, şirkten orası arınmıştır. Kim gelirse gelsin, ne olursa olsun orası putlardan arınmıştır. Kıyamete kadar inşallah saf şekliyle devam edecektir. Hatalar vardır, o insanların hatasıdır etrafında, o ayrıdır. Ama o Kabe, elhamdülillah, Arafat, hac, ibadetler aslıyla kıyamete kadar değerli kardeşlerim devam edecektir. Rabbim nasip eylesin gidemeyenlere de. Hazreti İbrahim'i de anlamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Hazreti İbrahim çok büyük bir peygamber. Şekil olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzeyen, en çok benzeyen peygamber Hazreti İbrahim aleyhisselamdır. Hazreti İbrahim nasıl dua ediyor? Bakın o dua çok önemli.
Diyor ki ya Rabbim ben evladımı değil mi? Ben ailemi bıraktım buraya. Burada bir ağaç yok, su yok, hiçbir şey yok. Ya Rabbim sen buraya rızıklandır. İnsanların gönüllerini buraya meylettir. İnsanlar burayı sevsinler ve şükretsinler ve namazını kılsınlar ve tavaf etsinler. Ve Hazreti İbrahim'in değerli kardeşlerim o duası ne yaptı? Bakın yüzyıllar sonra bin yıl geçmiş değil mi? Ne kadar uzun yıllar geçmiş ve Hazreti İbrahim'in o duası kabul olunmuş. Bütün Müslümanlar oraya gitmek için ne yapıyor? Gönüllerini vermişler, imkanlarını veriyorlar. Allah Celle Celaluhu oraya gelen milyonlarca insanın rızkını fazla fazla veriyor. Zemzem milyonlarca Müslümana yetiyor ve insanlar şükrediyor. İnsanlar orada namaz kılıyor. Akın akın değerli kardeşlerim oraya insanlar gidiyorlar. Bu nedir? İşte Hazreti İbrahim'in bu duasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin değerli kardeşlerim mücadelesidir. Onun bizlere emanet ettiği mirastır. Rabbim kıyamete kadar onu devam ettirecektir. Rabbim yaşayanlardan eylesin. Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Gidemeyenlere de oraya gitmeyi, oralarda tavaf yapmayı, görebilmeyi nasip eylesin. Genç yaşta nasip eylesin değerli kardeşim. Değerli gençler, genç yaşta önemli. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim bilerek bilmeyerek işlediğimiz günahlarımızı, kusurlarımızı affeylesin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.